Merhaba arkadaşlar. Bu benim yeni kanalım. Yeni kanalımda üçüncü videom. Arkadaşlar bugün beraber sizinle kutu açılımı hem de krampon onu çekeceğim. Arkadaşlar bu arada benim bu yeni kanalım olduğu için şuradan aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer yorumlara da şöyle yazarsınız arkadaşlar çok sevinirim. Kardeşim bu videoyu çeker misin? Oyun videosu çeker misin derseniz çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada ben deli video videoları da çekiyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Short videoları. O da çok güzel. Şimdi arkadaşlar kramponumuzu birazdan açmaya başlayacağız. Açmadan önce arkadaşlar şöyle kutusunu göstereyim. Hulk diye bir marka. Herhalde Marvel'daki Hulk değil. beş yüz kırk dokuz liraymış. otuz dokuzmuş. Mavi de herhalde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle yazılar var. Kutusu şöyle göstereyim uzaktan. Şöyle gözüküyor. Şöyle bakayım. We go up. Hulk Store Computer. Açalım. Of çok güzel. Arkadaşlar halı saha kramponu. Dişsiz. Dişi var ama küçük. Şöyle göstereyim dişlerini. Şu dışını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle dişi var. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, <clears throat> ben futbol antrenmanına gittiğim için bazı günler video atamayacağım hafta sonları. Hafta sonları okul boş ama video atamayacağım. Çünkü futbol antrenmanına gidiyorum arkadaşlar. O yüzden atamayacağım. Bu arada arkadaşlar şu bağcık rengi çok güzel. Bana göre yani siz beğenmediyseniz yazın. Şöyle şurada sport yazısı var. Şuraları beyaz olması güzel olmuş. Şöyle beyaz olması. Şöyle altında da küçük bir beyazlık var. Şu öndeki iki diş güzelmiş arkadaşlar. Bakın göstereyim size de. Şu iki diş çok iyi. Şöyle şu iki diş çok iyiymiş. Ortadakiler küçük arkadaşlar. Yandakiler büyük dişler. Böyle bir tasarım yapmışlar. Böyle olmuş arkadaşlar.
Yani güzel krampon. Arkadaşlar ben bunu e, deneme videosunu da çekerim belki. Bir dakika şöyle çıkartalım bir. Arkadaşlar bu arada eğer yorumlarda deneme videosu da yazarsanız çekerim. Deneme videosu da. Böyle bir krampon arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz yoruma altı yazın. Beğenmediyseniz beş yazın arkadaşlar. Ve böylece anlayalım. Beğenenler arkadaşlar, beğenenler beş, beğenenler beş yazsın. Beğenmeyenler de dört yazsın. beş ve dört. Beğenenler beş, beğenmeyenler dört. İlk başta altı dedim ama olsun. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu yeni kanalım arkadaşlar. Lütfen like atın. Aşağıdan like atın. Abone olun ve bildir eğer sevdiyseniz bu tarz videoları bildirimleri de açın ki videolarımdan haberdar olun. Bay bay.